Herkese merhabalar arkadaşlar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin güçlü bir şekilde başka bir dünyaya transfer olduğu
9 isekai fantastik animeyi derledik.
Videoyu geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Katıl butonumuz aktiftir. Katılan arkadaşlara teşekkür ederiz. Siz de bizleri maddi anlamda desteklemek istiyorsanız katıl butonu aracılığıyla desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Bazı şehir efsaneleri denenmeden bırakılır. Yuta Su bir şehir efsanesini test eden çocukluk arkadaşı Mitsuki Shimoya'ya katıldığında umduğundan fazlasını elde eder. Yerel tapınağın ilahi aynasıyla kendi fotoğrafını çekmek için telefonunu kullandığında başka bir dünyaya sürüklenir. Eski İskandinav mitlerinin irfanıyla dolup taşan bir dünyaya. Okuldan ve güneş enerjili akıllı telefonundan edindiği bilgileri kullanarak kendisine değer veren aynı kişiler olan kurt klanını öne çıkarma şansına sahip olurken aynı zamanda bilinen bir grup büyücü savaşçı bakirenin hayranlığını kazanır. Einherjar olarak. Tatsumi kasabasında birbiri ardına gizemli kayıplar yaşanıyor. Kiriya sivri kulaklı gizemli güzel bir kızdan bir vizyon görür. Alternatif bir dünya için konuşan bir kitap bulurlar. Ve Mao uzun zamandır kayıp olan arkadaşı Zero'yu ararken dünyamıza gelir. Ama Soma ve Kureha'yı bulmayı, hatta daha da azı onları yanlışlıkla kendi dünyasına götürmeyi beklemiyordu. Şimdi Soma ve Kureha geri dönmenin bir yolunu bulmalıdır. Ancak diğer güçler karanlıkta kendi rollerini oynuyorlar ve Soma, Kureha ile birlikte geri dönmenin ilk düşündüklerinden daha zor olduğunu görecek.
さあ、デスマーチの始まりだね。
30'lu yaşlarına yaklaşan bir programcı olan Ichiro Suzuki işinde boğuluyor. Yıpranmış, sonunda uykusunu yakalama, uyanma ve gerçekte hatalarını ayıkladığı oyunlardan bir araya getirmiş bir fantazi RPG dünyasında kendini keşfetme şansına sahip. Bu yeni yerde görüntüsünün kendisinden daha genç bir versiyonuna dönüşmekle kalmadığını, adının da oyunlarda beta testleri yaparken kullandığı bir takma ad olan Satu olarak değiştiğini fark ediyor. Ancak Satu durumunu tam olarak kavrayamadan bir kertenkele ordusu ona bir saldırı başlatır. Misillemede güçlü bir büyü yapmaya zorlanan Satu onları tamamen siler ve seviyesi 310'a yükseltilerek istatistiklerini etkin bir şekilde en üst düzeye çıkarır. Şimdi çok sayıda beceriyle donanmış ve gerçeğe dönüş yolu olmayan üst düzey bir maceracı olarak Satu bu büyülü yeni dünyayı keşfetmeye koyulur.
Astrea kıtasında adı Yuki'den başka hiçbir hatırası olmayan bir adam gökten düşer. Kokoro adında bir elf onu bulur ve geçmek üzere oldukları dünyada rehberi olarak kendisini tanıtır. Kokoro'nun rehberliğinde Yuki, canavarlarla savaşmaktan para birimini işlemeye kadar bu dünyanın nasıl çalıştığını öğrenebilir. Yuki ve Kokoro yolculukları için para kazanmak için basit bir görevi kabul etmek üzere yakındaki bir lonca derneğine gitmeye karar verirler. Keşiflerinde savaşta yetenekli, biraz obur ama çekici bir kız olan Pekorin ile tanışırlar. Ertesi gün büyü konusunda uzmanlaşmış bir kedi kız olan Carly ile de tanışırlar. Bir süre sonra aralarında bir dostluk bağı oluşur ve dördü kendi loncalarını kurmaya karar verir. Maceralarına devam ederken dünyayı keşfediyorlar. Yeni insanlarla tanışıyorlar ve belki de Yuki'nin kayıp anılarının ardındaki gizemleri ortaya çıkaracaklar. Iride Akatsuki oynadığı Nakanohito Genome oyunundaki gizli içeriğin kilidini açtı ve bu içeriğin gerçek bir hayat oyunu olduğu ortaya çıktı. Kısa süre sonra uyandığında diğer takım arkadaşlarıyla birlikte kaçırıldığını ve garip bir yere götürüldüğünü öğrenir. Her biri yetiştirme oyunları, dövüş oyunları, bulmaca oyunları ve bir sürü belirli bir oyun türünde uzmanlaşmıştır. Lama başlı bir öğretmen oyunun nasıl ilerleyeceğini açıklamak için birinci seviye temizlendikten sonra onları toplar. Bu oyuncu grubu başarılı olup gerçek hayatlarına geri dönebilecek mi? Profesyonel güreşçi Genzo Shibata bir dağın gövdesinde spor yapıyor. Ancak iri yarı görünümünün altında hayvanlara aşırı düşkün bir adam var. Efsanevi hayvan maskesi olarak ringde rakiplerine meydan okuyan Genzo, ikonik kaplan kişiliğiyle her yerde seyircilerin kalbini kazanıyor. En büyük rakibi Macadamian Ogre'ye karşı dünya şampiyonu olma mücadelesi sırasında Genzo aniden bir prenses tarafından bir fantezi dünyasına çağrılır. Krallığı bir canavar istilası tarafından tehdit edilirken güreşçiye yardım etmesi için yalvarır. Bu da onu bir Alman supleksiyle nakavt ederek yanıt verir. Kaleden kaçan ve kendini gizemli bir ülkede mahsur bulan Genzo kariyerine canavar avcısı olarak başlamaya karar verir. Kurt kız Chikur, ejderha kız Hanako ve vampir Carmilla Vanstein'ın da katıldığı profesyonel güreşçi, evcil hayvan dükkanı sahibi olma hayalini gerçekleştirmek adına her türlü tehlikeli isteğin peşine düşer.
Büyük babasının ölümünden sonra 19 yaşındaki Kazuya Suma, hevesli bir devlet memuru, ailesini arayacak kimsesi olmadan yapayalnız kalır. Birdenbire bir kahraman olmak için başka bir dünyadaki küçük ve hasta bir ülke olan Elfrieden Krallığı'na gönderilir. İblis ordusuyla devam eden bir savaş tüm dünyayı tehlikeye attı ve Kazuya Elfrieden'dan müttefiklerine bir teklif olarak çatışmaya yardım etmek için çağrıldı. Araç olarak kullanılmasından memnun olmayan Kazuya, krallığın azalan ekonomisini yenilenmesine yardım etmeye karar verir. Macera veya savaş yoluyla değil, idari reform yoluyla. Aniden Elfrieden kralı ilan edilen ve prensesle nişanlanan gerçekçi kahraman Kazuya, krallığı tekrar ayağa kaldırmak için bürokratik savaşlarında kendisine yardımcı olacak bir grup yetenekli vatandaş toplamaya karar verir. Lise öğrencisi Yoshiharu Sagara uyanır ve kendini şiddetli bir Sengoku dönemi savaşın ortasında bulur. Efsanevi Hideyoshi Toyotomi tarafından kurtarılır. Ancak kahramanın hayatı pahasına savaşçı ölmekte olan nefesiyle Yoshiharu'nun onun yerine bir feodal lord olması için yalvarır. Artık tarihin akışı değiştiğine göre Yoshiharu zaman çizelgesinin daha fazla ayrılmasını engelleme sözü verir. Ancak Nobunaga Oda'yı kurtardıktan sonra ki aslında efsanevi Nobunaga Oda'nın kadın meslektaşı olduğunu keşfeder. Yoshiharu, Japonya'nın tarihi savaş ağalarının çoğunun artık sevimli kızlar olduğunu, alternatif bir gerçekliğe taşındığını fark eder. İşleri yoluna koymak ve eve dönüş yolunu bulmak için Yoshiharu, Nobunaga'nın hizmetkarlarından biri olmayı ve Japonya'nın fethinde ona yardım etmeyi kabul eder. Nobunaga kampanyasını başlatırken Yoshiharu, Nobunaga's Ambition adlı video oyunu oynarken öğrendiği tarihin gelecekteki olayları tahmin etmesine ve savaşın gidişatını değiştirmesine izin verdiğini keşfeder. Bu paha biçilmez hediyeyi Oda klanının güzel generallerine yardım etmek için kullanan Yoshiharu, yeni efendisinin hayalini gerçekleştirmesine ve her yerdeki kadınların kalbini kazanmasına yardım etmeyi umuyor.
嘘だゴキブリ扱いかよ、チクショウ。誠殿。つくよみ様。
Bir tanrıça ve ailesi tarafından yıllar önce üzerinde anlaşmaya varılan gizemli bir sözleşmenin parçası olarak Makoto Misumi, tanrıça ile tanışmak ve kahraman olmak için başka bir dünyaya gönderildiğini bulur. Ancak tanrı Makoto'yu iğrenç olarak görür. Ona bakmayı bile reddeder ve kahramanlık ünvanını iptal eder. Tazminat olarak ona insan dili dışındaki tüm dilleri anlama yeteneğini küçümseyerek veren tanrıça, Makoto'yu insan uygarlığından uzak, çorak arazinin en uzak kenarlarına sürer. Dünya ve bu yeni dünya arasındaki eşitsizlik nedeniyle Makoto'nun doğasında bulunan fiziksel ve büyülü yetenekleri uyanır ve onu son derece güçlü kılar. Yine de bu başarıya rağmen Makoto hala diğer insanlarla tanışmak için can atıyor.
Tanrıçanın kendi türüyle etkileşime girmesini engellediği bir dünyada Makoto ve yol arkadaşları onun arzusunu yerine getirmek ve belki de bu yolda toplumu reforme etmek durumundadır. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Bu arada yorum ve görüşlerinizi her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.